Başkan değişiyor, hoca değişiyor, bir türlü istediği kadroyu. Doğru mu? Beşiktaş sonuçta şey, hani işin dışında gibi gözüküyor. Mesela işte Sergen Hoca geldi, bir şeyler yapacaktır. Abi şimdi bir Beşiktaşlı'ya sorsam takımından memnun musun? Der ki ya bir iki oyuncu hariç ben takımdan memnun değilim der bir Beşiktaşlı. Sıkıntılar var der. İşte beğenmediği oyuncular var der şu. Baba 300 milyonluk kadro var. Tamam mı? Kimse yanlış anlamasın. Yine de bir Rafa Silva, Tammy Abraham bir şey var yine Beşiktaş'ta abi. Bana Fenerbahçe'de ne olduğunu söyleyin abi. Fenerbahçe bugün ne oynadı? Size soruyorum. Ben yapmayacağım ben yorum canım. Benlik bir şey yok abi. Soyunma odasında gaz vermek, oyuncularla iltibat, konuşma, gazlama, bunların hepsi önemli. Ama bir sıkıntı varsa ve bu açıklanmıyorsa veya bu net bir şekilde çözülmüyorsa o zaman her soyunma odası konuşması